Arkadaşlar hepinize tekrar merhabalar. Ben tezhazırlamamerkezi.net sitesinden Furkan. Bugün sizlerle tez yazdırma eğitimi başlıklarımız içerisinde yer alan kaynakça yazımında temel kurallar nelerdir? Bunları kısa ve net bir şekilde görmüş olacağız. Tabi burada her zamanki uyarımızı yenileyelim arkadaşlar. Kaynakça yazımındaki temel kural bağlı olmuş olduğunuz üniversitenin enstitü kuralıdır. Yani üniversitenizin yazım kılavuzu neyse ona uygun olarak yazmak zorundasınız. Bu da üniversiteden üniversiteye farklılık gösterdiği için mutlaka buna dikkat etmeniz lazım. Ama genel olarak arkadaşlar mesela tek yazarlı kaynaklarda, kitaplarda yazarın soyadı yazılır, isminin baş harfi yazılır. Hangi yılda, işte kitabın adı, nerede basıldı ve hangi yayın oldu. Tabi biz burada kitap ismini italik yapabiliriz arkadaşlar. Bu da üniversitenin kurallarına dayalı. İki yazarlı olursa yine yazarın soyadları ve adlarının baş harfleri, araya V konulur. Diğer kurallar aynıdır. Peki iki yazardan fazla olursa burada iki gösterim var. Ya yazarın bütün soyadlarını yazacaksınız, tüm yazarları. En sona V koyacaksınız. Ya da Abisel, N ve diğerleri ve diğerleri de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bazen arkadaşları diye isteyen üniversitelerde var. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Derleme çalışmaları arkadaşlar bazen karşılaşırsınız. Derleme, hazırlama, editör gibi kısaltmalar kullanılır. İşte burada görüyorsunuz yine yazarın soyadı, isminin baş harfi ve derleyen olduğu, yazım yılı ve tabi görmüş olduğunuz kitap ismi, nerede yayınlandığı ve nerede basıldı arkadaşlar. Peki editörlü kitaptan makale ya da bölüm alırsanız o da burada arkadaşlar. İşte yazarın soyadı, yılı ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar eserinin adı nereden almış? Editör Feyyaz Bodur'dan almış arkadaşlar. Bu şekilde bahsetmiş. Peki çeviri kitap olursa ne olur arkadaşlar? Çeviri kitaplarda da parantez içerisinde çeviren kişinin adı konulur arkadaşlar. Diğer kurallar yine geçerlidir. Onu da söyleyelim. Kurum veya devlet yayını kitaplar olursa mesela Milli Kütüphane Yayınları dedik. Yılını söyledik. Türkiye Bibliografyası nerede basıldı ve hangi basımhane ya da hangi kütüphane kitapçıya ait olduğunu da burada belirtmiş olduk. Yazar olmayan kitaplarımız var. Mesela TÜBİTAK arkadaşlar. Onu da bu şekilde göstereceğiz. Ansiklopedi ve sözlük en çok kullandığımız özellikle Türk Dil Kurumu arkadaşlar. Türk Dil Kurumu parantez içerisinde hangi yıl basıldı, Türkçe sözlük kaçıncı basım oldu, nerede basıldı ve kime ait oldu. İşte görüyorsunuz Türk Dil Kurumu arkadaşlar. Makale yine bizim en çok karşılaştığımız özellikle kaynaklar içerisinde. Makalede de arkadaşlar yazarın soyadı ve adı. Tabi bazen adının da ilk harfi yazılabiliyor, onu söyleyelim. Ve tabi özellikle dergi ismi arkadaşlar her zaman italik olacak.
Bu bizim temel ve geçerli kuralımız arkadaşlar. Yine çeviri makalede de arkadaşlar bu defa çevirenin ismini parantez içerisinde vermek zorundasınız. Diğer tüm kurallar aynı arkadaşlar. Gazetelerde gazeteyi köşesinin yazarının kim olduğu, hangi yıl ve hangi tarihte ve gazete başlığı ne arkadaşlar? İşte görmüş olduğunuz gibi hangi gazete ve sayfa kaç. Bildirilere bakalım arkadaşlar. Yine bildiride de yazarın soyadı ve adının baş harfi olacak. Yıl olacak arkadaşlar ve bildiri ismi olacak. Görmüş olduğunuz gibi hangi sempozyuma ait olduğunu vereceksiniz ve tarihlerini vererek bitirmiş olursunuz arkadaşlar. Yine yayınlanmış bildiride görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yazarın soyadı verilmiş, adının ilk harfi verilmiş, hangi tarihte, sanat ve tıp bildiri sunumu Yıldız Teknik Üniversitesi diye göstermiş. Teze de bakalım arkadaşlar. Tezde de arkadaşlar yine yazarın soyadı ve adının baş harfleri verilmiş. Hangi yıl yazıldığı ve tabi özellikle biliyorsunuz tez adı ve doktora mı yüksek lisans mı yayınlanmışsa yayınlanmış yayınlanmamış diye yazmayacağız ama yayınlanmamışsa buraya yayınlanmamış doktora tezi ya da yayınlanmamış yüksek lisans tezi diyebiliriz. Hangi enstitü ve nerede olduğunu da bu şekilde belirtmiş olacağız. Arkadaşlar ben tezhazırlamamerkezi.net sitesinden Furkan. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.